Bugün sizlerle Yunan mitolojisinin en çok bilinen kahramanı Herakles'in efsanevi hikayesini ve onun 12 zorlu görevini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bu unutulmaz hikaye, sadece bir kahramanın fiziksel gücünü değil, aynı zamanda zihinsel dayanıklılığını ve azmini de gözler önüne seriyor. Yunan mitolojisinin bu güçlü karakterini birlikte öğrenmeye hazırsanız, başlıyoruz. Yunan mitolojisine ilgi duyan pek çok kişi, Herakles kimdir sorusuna cevap arar. Mitolojik bir kahraman olan Herakles'in ne tanrısı olduğu ve kimin oğlu olduğu merak edilir. Peki İngilizce kaynaklarda Herkül olarak bilinen Herakles kimdir? Mitolojide ne tanrısıdır? Herakles neyi temsil eder ve hikayesi nedir? Videomuza buradan başlıyoruz. Herakles, Zeus'la ölümlü bir kadın olan Alkımine'nin oğlu, bir Yunan kahramanı ve yarı tanrıydı. Alkımine'ye aşık olan Zeus, kadının kocası şeklinde Alkımine'ye yaklaştı ve onunla birlikte oldu. Bu ilişkiden hamile kalan Alkımine, Herakles'i doğurdu. Doğumundan itibaren yarı tanrı bir yapısı bulunan ve tanrısal bir kuvvete sahip olan Herakles, henüz birkaç günlük bebekken, Zeus'un karısı Hera'nın gönderdiği iki zehirli yılanı öldürmeyi başarmıştır. Herakles'in, Zeus ve Alkımine'nin yasak ilişkisinden doğan oğlu olduğunu anlayan Hera, sürekli olarak Herakles'le uğraşmış, hatta birçok kez onu öldürmeye çalışmıştır. Herakles her açıdan üstün bir eğitim görmüştür. En iyi yaptığı işler ok atmak, at sürmek ve güreşmekti. Mitolojiye göre, Herakles 18 yaşına geldiğinde, Kitaryon ormanlarındaki ünlü canavarı öldürmeyi başardı. Bu nedenle kendisine ödül olarak, Tebai kralının kızı Megara verildi. Megara'dan 3 çocuğu olan Herakles, Hera'nın türlü oyunları ve kendisine kurduğu tuzaklardan çıldırmış, cinnet getirdiği bir an, 3 çocuğu ve karısı Megara'yı öldürmüştür. Bu korkunç olayın ardından derin bir pişmanlık duyan Herakles, kendini affettirmek için Apollon'un tapınağına gitmiş ve Tanrı'dan yol göstermesini istemiştir. Apollon, bu suçundan ve günahlarından arınması için, aynı zamanda kuzeni olan Miken kralı Eurystheus'un hizmetine girmesi ve kralın her istediğini yapmasını zorunlu kılmıştır. Eurystheus, suçunun kefareti olarak Herakles'e 10 tane görev verdi. Herakles ilk 10 işi, 8 yıl 1 ay gibi bir sürede gerçekleştirdi. Ancak Eurystheus, iki görevin kurallara aykırı olarak yapıldığını ilan etti ve Herakles'e iki yeni görev daha vererek yapmasını emretti. İşte mitolojide Herakles'in 12 görevi olarak anlatılan olay bu. Şimdi birlikte bu 12 görevin detaylarına bakacağız. Kralın Herakles'i affetmek için yaptırdığı 12 işe, mitolojik kaynaklarda Herakles'in 12 görevi ismi verilmiştir. Herakles'in ilk görevi, aynı zamanda onun en ünlü göreviydi. Çünkü bu görev ona ikonik görünümünü kazandırdı. Kral Eurystheus, onu Nemea aslanını öldürmeye göndererek hayatından kolayca çıkarabileceğini düşünüyordu. Nemea aslanı, postu hiçbir silah tarafından delinemeyen ve kırsalda dehşet saçan devasa bir aslandı. Fakat korkutucu hayvanlarla çarpışmak tam da Herakles'in tarzı bir işti. Herakles, hayvanın boynunu kırana dek onunla güreşti.
Şu an bize kolaymış gibi geliyor olabilir ama sonuçta Herakles, devasa ve ölüm saçan bir aslanla güreşmişti. Herakles, 30 gününü alan bu görevden sonra, postu hiçbir silahla delinemeyen Nemea aslanını çıplak elleriyle yendi ve postundan pelerin yaparak onu bir zırh olarak kullanmaya başladı. O yüzden Herakles ya da Herkül tasvirlerinde ve heykellerinde bu post sürekli işlenir ve ayırt edici bir özellik olarak mutlaka gösterilir. Herakles'in ikinci görevi, her kesilen başın yerine iki yeni baş çıkaran çok başlı canavar, Hidra'yı öldürmekti. Herakles'in dize getirmeye çalıştığı bu canavar, Lerna bataklıklarında yaşıyordu. Hidra çok başlı bir canavardı. Kafalarından biri kesildiğinde bunun yerine iki yeni kafa çıkıyordu ve ayrıca her bir kafa oldukça zehirli dişlere sahipti. Yaşadığı zehirli bataklıkta yaratığın izini sürüp onu alt etmeye çalışan Herakles, onun bu özelliklerini bilmiyordu. Herakles dövüştükçe güçlenen bir canavarla çarpışıyor olmasına rağmen Hera bundan tatmin olmuyordu. Bu nedenle Hidra ile birlikte Herakles'e saldırması için devasa bir de yengeç gönderdi. En sonunda Herakles'in yeğeni Ilaius'un aklına, kesilen kafanın Hidra'nın bedeninde kalan bölümünü, iki yeni kafa çıkmadan önce bir meşaleyle dağlama fikri geldi. Herakles dev yengecin üstüne bastı, onu ezdi ve işe koyuldu. Tüm öğleden sonrayı, son kafası da yok olana dek canavarı doğramakla geçirdi. Daha sonra ise oklarını Hidra'nın zehirli kanına batırdı. Sonraları bu fikrin kötü bir fikir olduğunu anlayacaktı. Herakles'in üçüncü görevi, Artemis'in kutsal hayvanlarından biri olan Kerinia geyiğini yakalamaktı. Herakles'in mücadele ettiği tüm o canavarları duyduktan sonra yalnızca bir geyiği yakalamak çok da zor değilmiş gibi görünüyor olabilir. Peki ya bu geyik bir oktan bile daha hızlı koşuyorsa? Herakles bu geyiği yakalamadan önce tam anlamıyla bir yıl boyunca durmadan koşmak zorunda kaldı. Herakles, 365 gün boyunca her gün 3 tam maraton, günde yaklaşık 12 saat boyunca 120 kilometre koştu. Bu, yarı tanrılara özgü bir yiğitlik örneğiydi. Ayrıca bu geyik, avcılık tanrıçası Artemis'in kutsal hayvanıydı. Eurystheus bu görevi Herakles'in tanrıçayla başını belaya sokmak için belirlemişti. Ancak Herakles, inanılmaz hızıyla dikkat çeken bu devasa dişi geyiği yakalamayı başardı ve onu Eurystheus'a sunarak kendisine merhamet etmesi için ikna etmeye çalıştı. Dördüncü görevinde Herakles, Erimantos Dağı'nda yaşayan dev bir domuzu yakalamakla görevlendirilmişti. Herakles'in daha önceki görevlerini düşününce tıpkı Artemis'in geyiğinde olduğu gibi bu görevde de bir yaban domuzunu yakalamak, ki bu yaban domuzu büyük dişlere sahip ve öfkeli bir hayvan olsa da kulağa çok ilgi çekici gelmiyor. Fakat dikkat edilmesi gereken husus şu, Eurystheus, Tiryns'in kralıyken yaban domuzu Erimantos Dağı'nda etrafa zarar veriyordu. İki yer arasında 134 kilometrelik bir mesafe olduğunu ve ortalama bir yaban domuzunun da yaklaşık 80 kilogram geldiğini düşünürsek, ki Erimathian yaban domuzu bundan çok daha büyük ve ağır olmalı. Yani Herakles, hiçbir yere gitmek veya götürülmek istemeyen bu iri yaban domuzunu 134 kilometre boyunca yaya olarak omzunda taşıdı.
Herakles'in domuzu Eurystheus'a getirdiği sahne, erken Yunan sanatında çok popülerdi. Bu geleneğe göre Eurystheus, Herakles'in omuzlarında Erymanthian domuzu ile geri döndüğünü görünce dehşete kapıldı ve Pithos adı verilen, seramikten yapılmış büyük bir saklama kabına saklandı. Augeas'in 30 yıldır temizlenmeyen devasa ahırlarını temizlemek Herakles'in 5. göreviydi. Herakles'in bu görevi, zor olduğu kadar aynı zamanda da aşağılayıcıydı. Atlas'ı kandırmasından da anlaşılacağı üzere Herakles pek de aptal biri değildi. Sadece, akıllı olmasından çok, gücüyle ön plana çıkmış biriydi. 5. görevini tamamlamak için hem beyin hem kas gücünü kullandı. Augeas'in efsanevi ahırlarını temizlemeyi başardı. Bu ahırlar tabii ki efsaneviydi çünkü Augeas, dünyadaki herkesten çok daha fazla öküze sahipti. Fakat bu öküzlerin durduğu ahırları bir kez bile temizlememişti. Eurystheus, Herakles'i devasa dışkı yığınlarını temizlemeye zorlayarak, güç gerektiren görevlerin yanı sıra, onu utanç içine sokup rezil etmeye çalışıyordu. Herakles ahırlara baktı ve hemen ne yapması gerektiğini kurguladı. Yakınlarda bir nehir olduğunu duymuştu. Bu nehri buldu ve nehir yatağını ahırların arasından geçecek şekilde değiştirdi. Yön verdiği nehrin, sularıyla tüm pisliği alıp götürmesini sağladı. Herakles, bir kez bile kürek sallamadan tüm nehrin akış yönünü tek başına değiştirmiş ve tüm pislikten kurtulmuştu. Bu hareketi mitolojide, etkileyici bir beceriklilik örneği olarak yer buldu. Altıncı görevinde Herakles, metal gagaları ve ok gibi tüyleri olan Stimflin adlı tehlikeli kuşları yok etmek zorundaydı. Arkadya'daki Stimflin gölüne gitmesi ve gagaları metalden mızrağa benzeyen, ok ya da bıçak benzeri tüylerini insanlara fırlatan ve dışkıları saf zehir olan çıldırmış kuşları kovalaması isteniyordu. Bu görev, çılgınca görülse de, aslında pek de öyle değil. Bu kuşların bu listenin yukarılarında yer almasının tek nedeni, öykünün bir versiyonuna göre, Herakles'in bu kuşların hepsini Hidra'nın zehirli kanına batırılmış okları ve yayı sayesinde öldürmüş olmasıdır. Öykünün diğer versiyonunda ise, Herakles bir çıngırak yapar, çıngırağı sallar ve tüm kuşları korkutup kaçırır. Biz yine de öykünün diğer versiyonunu dikkate alarak 12 görevi öğrenmeye devam edelim. Herakles'in bir sonraki görevi, yani 7. görevi, onu Girit adasına götürdü. Devasa büyüklükteki meşhur Girit boğasını yakalaması gerekiyordu. Girit boğası, Girit'i altüst etmesiyle ünlüydü. Ayrıca bu boğa muhtemelen, yarı insan yarı boğa olan yaratık Minotaur'un da babasıydı. Vahşi Girit boğasını yakalamak için Herakles'in tek yapması gereken şey, boğanın arkasından gizlice yaklaşmak ve onu boyunduruk altına almak oldu. Böylece boğayı hareketsiz hale getirmişti. Bu görev sandığından çok daha kolay olmuştu. Mitolojiye göre, boğa Herakles'le birlikte Tiryns'e uysalca gitmekle kalmadı. Kendisi Yunanistan anakarasına gitmek için Akdeniz boyunca yüzerken Herakles'in sırtına binmesine de izin verdi.
Herakles'in 8. görevi, Kral Diomedes'in insan eti yemeye alışmış kısraklarını yakalamak ve Eurystheus'a götürmekti. Diomedes'e ait bu kısraklarla ilgili sorun ise şuydu. Diomedes kısrakları insan eti yemeleri için yetiştirmişti ve genellikle misafirlerini kısraklara yem etmişti. Fakat Herakles, bu korkutucu, insan yiyen atlarla mücadele etmek yerine Diomedes'i ensesinden yakaladı ve yemeleri için kendi atlarının önüne attı. Sahiplerini yiyen atlar, bu olaydan sonra tamamen sakinleşti ve Herakles hayvanların ağızlarını bağlayarak onları Eurystheus'a götürmeyi başardı. 9. görev biraz tuhaftı. Görev şuydu. Güçlü savaşçılar olmalarıyla ve gördükleri her erkekten nefret etmeleri ve onları öldürmeleriyle bilinen Amazonların kraliçeleri Hippolyta'nın kemerini ele geçirmesi isteniyordu. Amazonlar Temisra'da dolaşan Herakles'in istediği yere gitmesine izin verdiler. Herakles, kraliçe Hippolyte'nin yanına gidip olanları anlatarak açıkça kemerini vermesini istedi. Durumunu anlayan Hippolyte, kemerini vermeyi kabul etti. Bundan çok mutlu olan Herakles, bu kolay görevi kutlamak üzere kısa bir mola verdi ve Amazon kadınlarıyla eğlendi. Bu arada Hera, bu görevin bu kadar kolay bir şekilde sona ermesine o kadar sinirlenmişti ki, bir Amazon kılığına bürünerek Temisira'ya gitti. Amazonların arasına sızarak, Herakles'in kraliçeyi kaçıracağı yalanını yaydı. Bu yalan yayılınca tüm Amazonlar Herakles'i öldürmeye çalıştı. Onları alt eden Herakles, ilk başta barışçıl bir çözümle alacak olduğu kemeri, Hera'nın bu müdahalesi sonrasında savaşarak zorla almak zorunda kaldı. Herakles, öfkeli kadın savaşçılarla dolu bir halktan kaçmayı ve hayatta kalmayı başardı. Fakat kaçtığı sırada, ona ihanet ettiğini düşündüğü Hippolyte'yi öldürdü. Herakles'in 10. görevi onu Yunan dünyasından çok uzağa, Batı Akdeniz'e götürdü. Görevi, üç başlı ve altı kollu bir canavar olan Geryon'un sığırlarını çalmaktı. Buradaki aldatmaca ise şuydu. Sığırlar dünyanın sonunda duruyordu ve canavar Geryon sığırlarını vermeye niyeti olmayan bir devdi. Ayrıca Geryon'a ulaşmak, Geryon'un kendisiyle başa çıkmaktan daha zordu. Herakles önce Libya çölünü geçmek zorunda kaldı. Bu sırada sıcaktan o kadar gözü dönmüştü ki güneşe ok fırlattı. Bu hareketi her nasılsa güneş tanrısı Helios'u harekete geçirdi ve Helios, Herakles'e bir kayık verdi. Sonunda Geryon'un adasına ulaşan Herakles, Geryon'un iki başlı bekçi köpeğinin kafasına bir darbe indirdi. Aynısını sürünün çobanına da yaptı. Elindeki tek zehirli oku Geryon'a fırlattı ve Geryon o anda öldü. Sığırları Eurystheus'a götürmek, onları ele geçirmekten daha zordu. Çünkü Hera, sığırları ısırıp sürüyü dağıtmaları için at sinekleri gönderip durdu. Görevi başardı başarmasına ama, yolculuk boyunca at sinekleriyle mücadele etmek zorunda kalmıştı. Herakles mitolojisinin en bilinen versiyonuna göre, başlangıçta Eurystheus Herakles'e yalnızca 10 görev vermişti. Ancak Herakles 10. görevini tamamladıktan sonra, Eurystheus ona 2 görev daha verdi. Çünkü, Hidra'nın öldürülmesi görevinde Herakles'in yeğeni Laus'tan yardım aldığını ve Augeas'in ahırlarının temizlenmesi görevinde de Herakles'in bu iş için ödeme aldığını iddia ediyordu.
Kral Eurystheus 11. görev olarak Herakles'in, güneşin battığı yerde yaşayan periler olan Hesperidlerin altın elmalarından birini getirmesini emretti. Bu elmaların üzerinde büyüdüğü ağaç, yüz başlı ejderha Ladon tarafından korunuyordu. Bu Herakles için bir başka güçlük demekti. Yine aklını kullandı. Zeus tarafından gökyüzünü sonsuzluk boyunca yukarıda tutmaya mahkum edilen bir titan olan Atlas'a, kendisi için bir elma koparması karşılığında bir süreliğine onun yükünü hafifletmeyi teklif etti. Herakles, Hesperidlerin babası olan Atlas'a, Ladon'un saldırmayacağını düşünüyordu. Atlas'ın planı ise, yükünü tamamen Herakles'in üzerine yıkmak ve bir daha asla almamaktı. Bu düşünceyle Herakles'in teklifini kabul etti. Fakat Atlas, Herakles kadar zeki değildi. Herakles'e ihanet ettiğini söylemeden önce elmaları getirdi. Onun bu planını sezen Herakles Atlas'a, bundan böyle sonsuza dek tutmaya söz verdiği gökyüzünü, yalnızca son bir kez çok kısa bir süreliğine tutup tutamayacağını sordu. Artık gökyüzünü sırtlamaktan kurtulacak olmanın heyecanıyla Atlas, kısa bir süreliğine bu teklifi kabul etti ve gök kubbeyi yeniden sırtladığı anda Herakles elmaları aldı ve oradan uzaklaştı. Kral Eurystheus'un verdiği son görevde Herakles, yeraltı dünyasının bekçi köpeği Kerberos'u sağlam bir şekilde yeryüzüne getirmek zorundaydı. Kral Eurystheus, en kötü şeyi en sona saklamıştı. Son görevini yerine getirmek için Herakles'in cehenneme gitmesi ve cehennemin kapılarını koruyan devasa, üç başlı köpeği yakalaması gerekiyordu. Herakles, kendini öldürmeden cehenneme girip çıkabilmenin bir yolunu bulabilmek için Eleusis'te araştırma yapmalıydı. Daha sonra cehennemde yolunu bulmalı, ölü olmamasına rağmen kayıkçı Karon'dan kendisini Styx nehrinin karşısına geçirmesini istemeli ve daha sonra da Hades'ten izin almalıydı. Tüm bunları yaptı. Ancak Hades tek bir şartla izin verdi. Herakles, bu ölümsüz canavarı etkisiz hale getirirken hiçbir silah kullanmayacaktı. Bu yüzden Herakles üç başlı cehennem köpeği Kerberos'la güreşti. Ta ki onu Nemea aslanının postuna sarmayı başarana dek. Bu, zorluğu ve cehenneme gitmeyi gerektirmesi nedeniyle Herakles'in şimdiye dek savaştığı en tehlikeli canavardı. Hades'in de izniyle Kerberos'u zorlukla ama zarar vermeden yakalamayı başarmıştı. Herakles'in ikinci görevini anlatırken, Herakles'in oklarını Hidra'nın zehirli kanına batırdığını ve sonraları bu fikrin kötü bir fikir olduğunu anlayacağını söylemiştik. İşte mitolojiye göre bu zehirli oklar, Herakles'in sonunu getiren oklar olur. O mitolojide şöyle gelişir. Bir güreş müsabakasında nehir tanrısını yenen Herakles, Kaldonyanya prensesi Deianira'yı gelini olarak alır. Birlikte evlerine doğru giderlerken, bir kentaur olan Nessus, Deianira'yı kaçırmaya çalışır. Öfkelenen Herakles, Nessus'u Hidra'nın zehirli kanına batırdığı oklardan biriyle vurur. Ölmekte olan Nessus, kanına Hidra'nın zehrinin karıştığını anlar ve intikam için kanlı tuniğini Deianira'ya verir. Ona tuniğini saklamasını ve kocasının ona olan duygularının azaldığını hissettiğinde, bir aşk tılsımı olarak kullanmasını söyler.
Yıllar sonra Deianira, Herakles'in yeni bir sevgilisi olduğunu ve kendisine olan ilgisinin azaldığını düşündüğü bir an Nessus'u hatırlayarak, Herakles'e kanlı tuniği verir. Kocasının tekrar ona ilgisinin artacağını düşünüyordu. Ancak Herakles onu giydiği anda Hidra'nın kanıyla zehirlendi. Herakles tuniği çıkarmaya çalıştıkça, derisi de onunla birlikte çıkıyordu. Herakles çok acı çekiyor ve artık ölmek istiyordu. Bir odun yığını yaptı, üzerine tırmandı. Ailesinden ve arkadaşlarından onu yakmalarını istedi. Kimse buna yanaşmadı. Sadece Filoktetes bunu kabul etti ve karşılığında Herakles ona yayını ve oklarını hediye etti. Yıllar sonra Filoktetes, Truva Savaşı'nda Herakles'in verdiği yay ve okları kullanacaktı. Vücudu alevler tarafından sarılan ve yok olan Herakles bir tanrı oldu, Olimpos'a çıktı. Herakles Olimpos'a vardığında, Hera sonunda ona olan nefretini bir kenara bırakmaya ikna edildi. Artık bir tanrı olan Herakles, Zeus ve Hera'nın kızlarından biri olan tanrıça Hebe ile evlendi. Herakles, mitolojide sadece bir kahraman değil, aynı zamanda acı çeken bir figürdür. Hikayesi insanlığın zorluklarla mücadelesini, kefaret arayışını ve ölümü yenme isteğini temsil eder. Ölümünün ardından, Olimpos Dağı'nda bir tanrı olarak onurlandırılmış ve efsanesi nesiller boyu süregelmiştir. Herakles'in hikayesi, cesaretin ve azmin insan yaşamında ne denli önemli olduğunu vurgulayan bir destandır. Onun zorlu görevleri, bizlere her engelin bir çözümü olduğunu ve zorluklar karşısında pes etmememiz gerektiğini hatırlatır. Bu efsanevi kahramanın mirası, sadece antik dünyada değil, modern zamanlarda da ilham kaynağı olmayı sürdürmektedir. Videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer arkeoloji ve bu tür mitolojik hikayelerle ilgileniyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, esen kalın.